Merhaba arkadaşlar, ben Albay. Kanalıma hoş geldiniz demek istiyorum öncelikle. Bugün daha önce yapmadığım bir şey yapacağım ve bir günde iki video paylaşacağım arkadaşlar. Çünkü bugün büyük bir gün, günlerdir beklediğimiz, kendilerince yaptıkları esprilere yeter artık, bu kadar olmaz, te Allah'ım ya dediğimiz Notcoin'den inanılmaz iyi haberler geldi arkadaşlar. Bu video kısa bir video olacak. Çünkü Notcoin'lerimi nasıl claim ederim, nasıl borsaya yollarım, nasıl satarım, banka hesabıma nasıl T L olarak çekerim gibi soruların tamamının cevabını haftalar öncesinde paylaşmış olduğum videolarda sizlere elimden geldiğince uygulamalı olarak aktardım arkadaşlar. Eğer ki kafanızda hala bu sorular varsa hemen bu paylaşmış olduğum videoları izleyin ve neyi nasıl yapacağınızı harfiyen öğrenin. Eğer ki hala sorunuz olursa bu paylaştığım videoya yorum olarak yazın veya Telegram topluluğumuza katılın. Hiçbir sorunuz cevapsız kalmayacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, açıkçası çok sevinçliyim ve bu videoyu çekmemin asıl sebebi sizlerle bu sevincimi paylaşmak istemem arkadaşlar. Çünkü çok uzun zamandır Notcoin'den bir haber bekliyorduk. Artık listelensin diye dua ediyorduk belki. Ve bu haber daha iyi bir şekilde gelemezdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an Notcoin hashtag'i Twitter'da trending'de arkadaşlar. Bu ne demek? Çok büyük bir hype yakaladı demek arkadaşlar. Zaten bu yakalayacağı hype'ı daha öncesinden öngörüyorduk arkadaşlar. Haftalardır sizlerle paylaştığım videolarda bunun sinyalini sizlere ufak ufak vermeye çalışıyordum. Gerçekten çok büyük bir proje ve gerçekten büyük bir başarı yakalayacağına inanıyorum. Ve zaten listeleme yapacakları borsalar kripto piyasasının en büyük borsaları arkadaşlar. Bugün Notcoin listeleme haberleri bizlerle yavaş yavaş paylaşıldı. İlk olarak Bybit spot listelemesi haberi geldi. Daha sonrasında da O K X bu haberi paylaştı. Ama O K X aynı zamanda Jumpstart programına aldığını açıkladı arkadaşlar Notcoin'i. Yani ton stake ederek karşılığında Notcoin kazanabileceksiniz arkadaşlar. Bunun için K Y C'li bir O K X hesabınız olması gerekiyor. Cüzdanınızda belirli bir miktar ton bulundurmanız gerekiyor ve bu tonları bir havuza kilitleyeceksiniz. üç gün boyunca bu havuza kilitlediğiniz tonlar karşılığında Notcoin kazanacaksınız arkadaşlar. Ve bu havuz sona erdiğinde de kilitlediğiniz tonlarınızı aynı miktar olarak geri çekebileceksiniz arkadaşlar. Bu gerçekten çok büyük bir haber ama bundan daha büyük bir haber var. O da Binance listeleme haberi arkadaşlar. Daha önceki paylaştığım videolarımda sizlere bu üç borsadan da listeleme haberi beklediğimi söylemiştim arkadaşlar. Ama bugün ben bile şaşırdım. Çünkü Binance Launchpool açıklandı arkadaşlar.
Binance Launch Pool gerçekten çok başarılı projeler için açıklanıyor ve Notcoin bunu başardı arkadaşlar. Peki Launch Pool'a nasıl katılacağız arkadaşlar? Binance App üzerinde açılan Launch Pool'a B N B'lerimizi veya F D U S D'lerimizi kitleyeceğiz. Karşılığında da Notcoin kazanacağız arkadaşlar. Ama bunları yapmak istemiyorsanız biz zaten aylardır Notcoin kasan insanlarız arkadaşlar. Biz bu Notcoin'leri B N B ya da ton koyarak değil, ekrana parmağımızla dokuna dokuna zaten kazandık arkadaşlar. Sizi şimdiden tebrik ediyorum. Gördüğünüz gibi büyük bir hype doğuyor ve bu hype'ın sonucunda Notcoin'in anlık grafiğinde inanılmaz bir pump oluştu arkadaşlar. Bir anda yüzde elli yükseliş gösterdi. Daha önce de söylediğim gibi bir V N O T eşittir N O T. Açıkçası bir yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte ben bu fiyatın daha da yükseleceğine inanıyorum arkadaşlar. Eminim herkesin kafasında şöyle bir düşünce var. Herkes Notcoin'i satmayı bekliyor. Peki arkadaşlar, sizce herkes Notcoin'i satmayı mı bekliyor? Yoksa Notcoin listelensin diye almayı bekleyen balinalar da mı var? Bunu iyice düşünmenizi tavsiye ediyorum size. Videomu sonlandırmadan önce çokça aldığım bir diğer soruya yanıt vermek istiyorum arkadaşlar. Notcoin app üzerinde basmış olduğumuz N O T'ları çevirdiğimiz voucher'lar yani kuponlara ne olacak? Bunun cevabını bir ay öncesinde Notcoin ekibi bize vermişti aslında arkadaşlar. Demişlerdi ki kupon sahipleri Token Generation Event'ten sonra akıllı sözleşmeye kuponlarını gönderip karşılığında eşdeğer miktarda Notcoin alabilecekler. Yani arkadaşlar Shardify app'ten bağımsız olarak Notcoin ekibinin hazırlayacağı bir smart kontrata bu N F T'lerimizi yani bu kuponlarımızı göndererek eşdeğeri miktarda Notcoin claim edeceğiz. Bu sorunun cevabı da bu arkadaşlar. Evet, kısa bir video olacağını söylemiştim. Sizlerle sevincimi paylaşmak istedim arkadaşlar. Notcoin sadece bir başlangıç arkadaşlar. Daha birçok projeden daha da fazla paralar kazanacağımızı sizlere söylemek istiyorum. Eğer ki bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen like tuşuna basarak beni destekleyin arkadaşlar. Eğer ki bu videolardan anında haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup beni Twitter üzerinden takip edebilirsiniz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.